Evet efendim, Yeraltı'na hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Serimiz devam ediyor.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yok ya ortada.
Bugüne kadar bugüne kadar dilin hep konuşmaya yarandığına dair bir şey söyleniyor. Tamam mı? Mesela sonradan diyelim ki keşfediyoruz. Arkadaşlar dile şöyle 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 şeyler yapıldı da meğerse tad almaya da yarıyormuş. Mesela elinde divit kalem katline ferman yazar.
Olursan evet.
Genel olarak bilimsel bilginin ne olduğunu tartıştık ya. Orada önemli şeyler söyledim.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Aynen, aynen kardeşim.
Adem yaratıldığında boyu altmış arşında ve o günden bu yana insanlar küçülmektedirler.
Tabii efendim.
Sözümü bitiremediğim için anlaşılamadım herhalde.
Ya, çok hızlı bitirmiyorsun, belki ondan olabilir.
Şimdi dedin ya, herhalde bu kadar basit bir şekilde kendimi rezil etmeyi göze almış olamam.
Ben burada beş kişinin tercüme ettiği bir şeye bakıyorum.
Mesela bunu anlamadım ben. Şimdi hani sen dedin ya orada.
Yani elli tane hatam var diye.
Anlamını net bir şekilde bize beyan ediyor. Ne demek bu? Şimdi e, e, Elem tera ennallâhe sehhara lekum mâ fil ardı vel fulke tecrî fil bahri bi emrihi ve yumsikus semâ en taqa'a alel ardı illâ bi iznihi.
Var. Amin. Bu değildi amaç.
Ve tilkel emsâlu nadribuhâ. Evet. Şimdi ya eyyühen nâsu ittekû rabbekum ellezî halakakum min nefsin vâhideten ve halaka minhâ zevceha ve bese minhumâ ricâlen kesîren ve ittekû innallâhe kâne. Ee, e, e, ha, senin niyetin bir şeyler yapmak.
Knight Online'da artı yediye eşya basmak sence Secde suresinde nasıl yorumlanabilir?
Diyor ki yani sevdiği kızın bir gün elinde kalem vardı. Bir de kağıt vardı. Katline fermanını.
Getirilen, antitez olarak sürülen en büyük problem, ya sen yüzlerce Arap kitabı, felsefeci kitabı okumuş, buna on beş yirmi yılını harcamış bir insansın. Evrim kadar önemli bir konuda. Bilir canın isteyince de Arapçadaki bir anlamına gelmez falan mı diyeceksin?
Öyle yapmıyorum. Şimdi benim genel kriterlerim dediğim gibi burada da haliyle geçerli. Çünkü ben bilimsel bir altmış arşın.
altmış diyen de var.
Metre nerede? Metre İngilizlerden geldi.
Çok değişti ya şu an. Ya fark etmez, istiyorsan yüz elli metrede.
Hatta ben şunu şey yaptım. Ya, ya espri yapıyoruz ki hava biraz şey olsun.
Yani kabul.
Ben mesele tamamen ilmi yaklaşıyorum. Ee, bilimsel olarak bunun ortaya...
Ama lütfen şarkı, türkü, şiir, edebiyat olmasın.
Hayır hayır bu konuyla çok alakalı bir mevzu. Yani konunun tam da göbeğine işaret eden bir mevzu.
Ben, ben
Çok manalı, evet. Evet.
Ben şunu söyleyebilir miyim?
Yorumlarda göreceğiz hocam.
Fiko haklı diyelim, bir daha konuşmasın bence.
Ulan Fikret'in konuştuğu yerleri ileri sarıyorum, yine Fikret denk geliyor.
Çok iyi savunduğumu düşünüyorum.
istiyorlar.
Tabii.
E, Fikret abi, Diamond konuşmadı abi.
Evet. <laughs> Tamam abi.
<laughs> Abi kameralarımızın şarjı bitmek üzere. Ben bir şey söyleyeyim.
Bir resim tablosunu elli farklı
Şöyle yapalım o zaman. Bak ben yirmi dakika